Herkese merhaba. Bing. Bing. Daha iyi oldu. Herkese merhaba. Ah Bu Veganlar Ne Yer programı hepiniz hoş geldiniz. Bugün misafirim var. Tek sıkıntı misafirim olunca elim ayağıma dolaşıyor ve hep işlerim çok uzun sürüyor. Ama bu sefer biraz erken başladım. Misafirim gelmesine daha bir altı saat falan var. O zaman bence o kadar da uzun sürmez. Şöyle yapacağız. Neler yapacağız bugün? Glazed tofu'yla pirinç pilavı üzere glazed tofu yapacağız. Pirinç yufkasından sarma, sebzeli sarmalar yapacağız. Mücverimsi bir şey yapacağız nohut unundan. Sebze ağırlıklı besleneceğiz yani bugün. Glutensiz besleneceğiz. Dın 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 dın. Error, error, error. Ya ben genelde yazıyorum böyle aklıma geldikçe de. Mücver, pirinç pilavı, tofu. Ha pirinç sarma, sarma gelecek. Pirinçten normal sarma da gelecek. Bakliyat salatası da yazmışım. Bakliyat salatası da yapalım evet. Ki doyuruculuğumuz artsın. O zaman başlıyorum. Bakın sebzelerimi hazırladım. Patates var. Ay tatlı patates var. Normal patates var. Kabak var. Kapya var. Havuç var. Soğan var. Hepsini rondodan geçireceğim. Dereotu. <laughs> üç beş tane de maydanoz kalmış. Onları da koyacağım. Saplarıyla böyle incecik kıyıp bunları ekleyeceğim. Nohut unuyla belki birazcık silyum da koyarım. Bu da yumurta gibi yapıştırır. Besleyiciliğini de arttırırız. Bunu çıkarmayı unutmayın. Biliyorsunuz çıkarmadığınızda püre gibi olur. Evet. Bir gün bunu kıracağım da. Anneciğim izliyorsa görsün ne kadar hars hars kullanıyorum. Sebzelerimiz gelsin. Tatlı patates. Of çok tazeymiş. Bunları şöyle yapacağız. Bunu da yapacağım. Daha kolay olacak benim için. Neden de? Çünkü canım öyle yapmak istiyor yani. Buna mücver dedim de yani biliyorsunuz pek mücverle alakası olmayabilir. Niyetimiz güzel. Yani sebzeli kek gibi düşünün. Sebzeli, sağlıklı, besleyici kek. Bunları sıkmayacağım suyunu da. Bunların suyunu da süzdüreceğim. Hatta bir tur yapalım beraber. Bakın buralarda bir takılmaları oluyor bunların. Ben en son bunları kesiyorum tekrardan minik minik. Zaten dolmuş. Süzmek için bunu kullanacağım. Biliyorsunuz patatesler su salabilir. Salmasın. Eyvah telefonum çalıyor. Daha sıkılır da uğraşamayacağım. Böyle böyle diğerlerini de yapacağım. Diğerlerini getirdik mi görüşürüz. Leğene koymak zorunda kaldım. Çünkü şimdi yeşilliklerimi doğrayacağım ve nohut unuyla silyumumu eklemeye başlayacağım. Baharatlayacağım ve tepsime yayacağım. Fırına yollayacağım. Güya arkadaşım gelecekti. Bana yardım edecekti. Yani şöyle. Dedim ki gel dedim bize. Bizde yap dedim ne yapmak istiyorsan. Ama işte gördüğünüz gibi gelmedi. Süper. Baharatlayalım bakalım neler koyacağız. En önemlilerinden tuz. Düşünsene şep şeker koymuşum. Umarım çok koymamışımdır. Kimyon. Tatlı biber. Biraz karabiber koyalım. Ya ben göz kararı yani şey değil.
Ya bu da beş yüz yıl oldu da inşallah bozulmamıştır. Elimize koyup koyalım bence. Bir şey yok. bir, iki, üç, dört tane koyalım. Ben ne yaptığımı biliyor muyum? Şimdi biraz zeytinyağı koyalım. Baksana zeytinyağı. Şimdi güzelce bunları karıştıracağız. Aynı zamanda sıkıyorum biraz suyu çıksın diye ki yani kalan suyu unla beraber yapışsın diye. Çok anlıyormuşum gibi bir de tarif veriyorum ya. Ama işe yarıyor. Bir araya geldi. Sonra bunu tepsimize güzelce yayıyoruz. Bunu elinize korkak alıştırmayacaksınız. Uzun uzun pişene kadar pişireceksiniz vallahi. Vallahi çok güzel yaydığımı düşünüyorum. Çıkarabiliriz. Güzel yağlayalım. Ellerim temiz zaten. Fırına gitmeye hazır. Vallahi iki yüz derece falan getirmiştim. Biraz düşüreceğim şimdi ısısını. yüz seksen derece yapacağım. Yavaş yavaş alt üstü de pişiversin bakalım. Yüzümdeki sivilcelere ne diyorsunuz? Kötü beslenince bir anda, bir günde yatıyorsun, kalkıyorsun, bir kalkıyorsun bu haldesin. Bakliyat olarak nohutu seçtim. Düdük diye koymakla uğraşamadım. Yavaş yavaş pişsin, acelem yok diye. Nohutlu da güzel bir salata yapacağım. Turşulu murşulu ortaya. Proteinimi çeşitlendirmek için. Şimdi salatamızı yapmaya başlayabiliriz. Salatamızda nohutlarımızı haşladık zaten. Bolca yeşillik, közlenmiş biber ve karışık turşu kullanacağım. Biraz mısır da koyabilirim. En son zeytinyağı, limon falan koyacağım. Avokadoyu falan en son koyacağım ki kararma falan yapmasın. Ama bunları hazırlayacağım çünkü uğraşamam. Son dakika her şeyle uğraşamam. Şu mısırları da bari şöyle sudan geçireyim bunlarla beraber bir de. İyice süzülsünler. Allah'ım. Evet, şöyle yeşilliklerim var epey bir. Bunları koyacağım. Şöyle elimle böyle yapacağım. Normalde saplarıyla koyuyorum da. Marullarımızı koyacağız. Turşulara falan filan. Karışık turşu. Her şey var içinde, her şey. Ben özellikle bu lahanayı çok seviyorum. Kapya biber. Suyunu içeriye doğru verelim. Ya çok pratik oluyor. Biraz hazır malzeme kullanınca salata yapmak çok pratik. İnsan da biraz zamandan tasarruf etmek istiyor. Mısırla nohutumuzu da ekledik miydi? Bunun olayı zaten soslar. Mücverimsi yemeğimiz harika pişti. Soğusun, soğumaya bıraktım ki daha düzgün kesilsin diye. O yüzden biraz erken yaptım. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi oldu. Evet, şimdi sebzelerimi böyle doğradım pirinç sarması için. Onları ızgarada yapacağım. İçine birazcık marulun bu diplerini de koyacağım. Bir de bunu ince ince rendeleyip bundan da koyacağım. Böyle çoğaltacağım içeriğine. Salatalıklarımız da geliyor. Yardımcım geldi. <laughs> Zeynep geldi. Sonunda ikide geleceğim dedi arkadaşlar. Saati gösteriyorum.
Beşe çeyrek var. Neyse ki ona güvenmemiştim. Bu da diyette ve mamalarının karşısında ağlıyor. Haklı, haklı. Hayır oğlum, iki kilom fazlamız var. Şu şekilde koydum ızgarama ve hafif yağlayacağım. Güzelce doğramışsın her şeyi bu arada. Tebrik ediyorum seni. Salatalıkları yani. Şimdi arkadaşlarım geliyor. İçini bol sebzeyle dolduracağım. Bak bu nasıl?
Ay çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Vlogda görmüştüm zaten.
Şimdi senden bu cevabı bekliyordum.
Bir canlısı var.
Eğer bir şey demeseydin şey diyecektim. Hani izlemiştin? Sınavdan geçti. Biliyorsun değil mi? Hülya hiç videomu izlemiyor. Ve bunu birkaç kere itiraf etti. Teşekkür ediyorum desteklerin için. <laughs> Bak bununla çok rahat bir şekilde böyle ince soyabiliyorsun. Haberin olsun. Ben bununla parmağımı da rendelemiştim bir videomda, biliyor musun? Çok iyi olmadı mı? Ya ben pratik insanım. Bende şey yok. Bam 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 yapacağım ya da yapmayacağım yani. Normalde bu kadar yeter de hazır elimdeymişken şöyle azıcık daha rendeleyeyim. Bunu ben çok seviyorum. Bayağı bir çok oluyor. Bayağı ekonomik. Çok ciddiyim.
Nafia'yla ev ekonomisi.
Ev ekonomisi. Mesela bunların şeylerinin büyük taraflarıyla salata yap. Bunları da yine yedireceğim size. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri yiyeceksiniz. Ben boşuna demiyorum. Ekonomik sofra. Vegan. Aa, içine bak şimdi bak. Şimdi sana öyle bir şey göstereceğim ki diyeceksin ki vay. Bunu bize yedireceksen sen bizi gerçekten seviyorsundur. Paraya kıyıp size azıcık bundan koklatacağım. En azından aromatik olsun. Eser miktarda koyacağım, biliyorsun çok fazla koymam. Şunları da öyle rendelerse daha güzel olur. Çıtırtıları duyuyor musun? Bak bunları da yanına rendeleyeceğim. Bunlar da hilesi. Hani bunları yapacağım böyle, çoğaltacağım sizin yiyeceğiniz şeyleri. Ben az uğraşmış olacağım ama çok görünecek. Yani bütün herkes böyle yapıyor. Niye alttan gülüyorsun ki yani? Ben gerçekleri söylüyorum diye. Çağlar o kadar kötü çekiyor ki sen gerçekten çekerken kameraya bakıyorsun. Doğru olanı yapıyor. Çağlar böyle yapıyor. Kamera alıyor eline. Şu kamera, tamam mı? Böyle yapıyor, bana bakıyor. Ve ben sadece şuramı çekiyor. Ben orada bir şey yapıyorum böyle aşağıda. Burada olsa ne derdim biliyor musun? Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ben hemen saracağım bunları. Sonra güzel bir tabaklayacağım ki akşama uğraşmayayım. Çünkü glazed tofu yapacağız daha. O da hiç uğraştırmıyor biliyor musun? Ben hiç uğraşmayacağım. Sana da sarma aldırttım zaten.
Sarmaları.
Sarma sponsorumuz sensin. Bir de nişasta ve kimyon da aldım ama bir şey söyleyeyim mi sana, itiraf. Kimyon kullanmayacağım. Ama evde yoktu.
Kimyon eksik.
Kimyon eksik değilmiş. Ya eksik ama yani kullanmayacağım aslında.
Mutfak eksiklerini de tamamlattın yani.
Mutfak eksiklerimi yoldan evet sana aldırmış olabilirim. Ne var bunda? Tofumuz biliyorsun burada dinleniyor. on kilonun altında ezildi. Şu an hazır aslında, çıkarabiliriz. Bugün sizin için çalışıyorum. Temizlikler yaptım. Bayağı uzun zamandır yapmadığım şeyleri yaptım. Bunu ben tuz koymamıştım. Çok az tuz koyayım şimdi. Gerçek bir çekim ustası.
Evet. Nasıl ama?
Sen bu işi biliyorsun valla. Ben seninle beraber çekeriz diye düşünmüştüm. Sen bana de ki bunu yapalım de.
Yani hepsi falan böyle
Mesela Hülya geliyor bana şunu yapalım diyor. Onu yapıyoruz. Bunların yumuşaması önemli çünkü yumuşamayınca çok güzel olmuyorlar ya. Eskiden bunları yağda böyle kızartıyordum bayağı. Şimdi böyle çok az yağla bu, bu aleti.
duruyor. Çok pratik.
Izgara babamın da. Evet. Evin ortasında bununla yemek yapardı. Salonda. Kokmuyor çünkü. Şey yapmıyor. Duman yapmıyor ya. Mangal gibi böyle kaldırmıyor. O yüzden çok pratik.
Bunlar da benim kestiğim salatalık.
Eh, ama güzel kestim. Su kaynatalım. Daha bunları gezdireceğiz.
Çok güzel dışarıda.
Çok fena yağmur yağdı. Sizin orada da yağdı mı?
Bak burası açık ya. Burada onun... Hadi bir tane vereyim ya. Yazık. Al. Al hadi al. Bu video bugün belki yediğim son şey olabilir. <laughs> Diyette Loki. Bunu kesmeyeceğim. Elimle parçalayacağım öncelikle. Benden çok bir beklentiye girmeni istemem öyle. Bak böyle.
Nasıl oluyor tadı? Güzel oluyor mu?
Güzel oluyor. Ya normal sushi sen yiyorsun yani, vegan değilsin ya. Bayan zulüm falan. <laughs>
No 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 no.
Şaka şaka.
Kameramana.
İnsan ayırmıyorum. Ama biliyorsun ki benimle yaşasan vegan olurdun çok rahat.
Biraz ayırıyorum ama çok iyi.
Çünkü ben seni beslerdim. Her şeyi sana aldırırdım.
Kim yanına pul biberini getir.
Kimyon, pul biber, nişasta, ne varsa evde. Kendime bile bu kadar çok kullanmadım öncelikle.
Hassas malzemeyi.
Hassas malzeme. Bunu böyle kaldırabiliriz. Gittikçe ilerlettim kendimi. Domdom yaptım. O, o videodan biraz daha şey oldu bu. Bence daha iyi oldu.
Renkleri mükemmel gözüküyor.
Evet.
Mükemmel sarma sanatını çekiyorum şu an.
Sen çekiyorsun diye de saramayacağım ya şimdi. Allah'ım saramıyorum. Sanatıma bakar mısın? Gerçekten mükemmel. Her yeri patladı.
Okullarda <laughs> eğitim olarak.
Her yeri patladı. Ben bunun üzerine bir kat daha çıkacağım. O yüzden böyle yapıyorum. Siz bunu gördünüz zaten. Yapayım ya, yenir.
Yani istersen iki tane daha falan yap. Hani herkese iki değil de.
İsteyene iki.
Yani hani.
Mesela sana mı?
Of.
Sen var ya sen. Saat beşe on geçiyor. Wow. Ufkum aydınlandı. Yordun beni goddammit. Kim yordu acaba? Bu da bize hafif balık vibe'ı veriyor. Zaten bunun olayı ne biliyorsun? İstersen içine sırf salatalık koy. Soya sosuna bandın mı sushi oluyor. Bitti. Ben artık hepsini patlatarak yapıyorum.
Bunları nereden alıyorsun?
Ha bunu ben şeyden aldım. Kemer altından. Kemer altında beyaz tabak mı? Beyaz tabak mıydı? Bilmiyorum. O, o olabilir. Reklam yaptım. Gidin bakın beyaz tabak varsa oradan almışımdır. Kemer altında bu bir gizem. Bu gizemi siz çözün. Hadi sosumuzu yapalım. Biraz karışık gidiyoruz ama anlayan anladı. Salata sosumu yapacağım. Saat yediye geliyor. Artık hızlanmam gerekiyor ve glazed tofu'ya geçeceğim. Hemen salata sosum. Klasik Nafia sosu. Avokado, hardal, limon, limon. Zeytinyağı. Güzelce sıkacağım. Yarısı da kabuk çıktı. Bu limon bize yetmez. Az limon hiç limondur. Biliyorsun değil mi? Tespit yaptım yine.
Aynen.
Bunları makinenize koyarsanız parlatır. Sen bunu biliyor muydun? Avokado. My avocado. Yani benim avukatım. İngilizce bilmeyenler biraz İngilizce öğrensin. Şeyde vardı ya, Jest Sosyeti'de mi? Gülse Birsel'in karakteri My Avocado diyordu avukatına. Benim bunu My Avocado'ya sormam lazım. Bakın çok güzel çıktı. İçine attım.
Bayağı iyi. Nereden aldın onu?
Arayan buluyor Zeynep, arayan buluyor. Bunları şeyden aldım, Migros'tan. Migros'ta şu ara aşırı indirimde. on iki lira.
Hadi ya. Koşup koşup gidiyoruz o zaman.
Vallahi git al. Zeytinyağı koyuyoruz. Çok böyle ben elini korkak alıştıran tiplerden değilim. Zeytinyağlı yerim yani. Allah'ım ben bunu bulayacağım da salatamı artık bekletmeyeceğim. Zaten az kaldı, bir saat falan kaldı. Gel bakalım. Seninle beraber şunu el ele çektirelim. Neyse elini tutmayacağım çünkü elim ıslak. Yoksa gerçekten el ele çektirecektim.
Ben böyle kremamsı çok seviyorum.
Çok güzel olur bence.
Çağlar gibi çekme, tamam mı? My salata.
Of çok iyi.
Bugün burada kalarak bunlara sahip olacaksın. Görüyor musun sosu? Efsane değil mi?
Çok iyi.
Senin canın çekiyor değil mi? Günah mı giriyorum ben acaba? Sevaba girmem lazım. Sana bunu ben yedireceğim. Hala eve gidebilirsin. Artık gidemezsin değil mi?
Ay çok zor.
Bakar mısınız ey? Ben böyle ıslak ıslak böyle salatalar, böyle yoğun kremalı çok seviyorum ya. Tahin de gider buna. Sarımsak da çok güzel olur bu arada buna.
Hmm.
Salatamız da hazır. Tarife bakacağız ama baktığımızı çaktırmayacağız.
Bu tarifi yeni yap yaptım arkadaşlar.
Ben icat ettim. Ay bütün dünya yapıyor, ben de yapayım dedim. Ben zaten bunu bayağı üç... Ha bir kere daha misafirlerime yaptım. Bir kere yaptım. İkinci yapışım. Evet. Tarifi değiştiriyorum. Esmer şekeriniz yok mu? Kesin agaveniz vardır. Ben agave koyacağım. Soya sosum. Glazed tofu için önce sosumuzu hazırlayalım. Kenarda dursun. Bu arada bunu pişirirken eğer sosu kıvamı istediğim gibi olmazsa biraz sulandırıp zaten e, nişastalayacağız birazdan tofuları doğrayıp. O nişastalar kıvam verecek sosla karışınca. Ama böyle eğer çok çekerse böyle biraz da kıvamlı olsun istersem sulandırabilirim ama işte canım istediği gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soya sosumuzu koyduk. Her şey göz kararı. Benim kanalım. Hepsi iki yemek kaşığı gibi bak. Bir, iki. Bu da öyle gibi. Sadece soya sosunu biraz ko- çok koydum. Bir, iki. Böyle genişten sayacaksın. Aynen benim gibi. Acı sos. Bir, iki. Siz normal şeker koyun. Bende yok. Bir. Bunu bir koyacağız. Sarımsak. Aa susam. Susamı isterseniz kavurun, isterseniz içine koyun. Ben tabii ki de üşeneceğim için içine koyacağım.
İkinci seçenekle.
Aynen. Bu sana yeter mi? <laughs>
Az ya, hepsini koy.
Ya bana da az geldi de. Bu nasıl hormon peki?
Evet gerçekten.
Bakar mısın? Bu ne ya?
Bunun hepsini koy bir tane.
E bir tane koyacağım canım. Buraya sığmayacak. Ama ben sığdırırım. Bunu da koyuyoruz. Bu bana az gözüktü. Biraz da tuzlu soya sosu koyalım. Arkadaşlar tarifi çoğaltıyorum. Neden? Çünkü biz beş kişiyiz. Bu beş kişi nişastalayacağız. bir, iki. Biraz azaltarak. üç, dört. İşte şimdi oldu. Pirinç sirkesi. Normal sirke de koyabilirsiniz. Bence bir sorun olmaz. Ama bizde her şey vardı. Bunları bir kere alıyorsunuz. Gerçekten senelerce gidiyor. Siz üşenmeyin. Bunu kavurun. Ben uğraşmayacağım ya. Bir onu kavur, onu kavur. Hangi biri uğraşacağım? Bu aroma versin diye değil mi? O güzel leziz tadı versin diye. Bu da hazır. Tofularımızı doğrayabiliriz. Bende şöyle bir şey var. Zaman geçtikçe sıkılıyorum. Bitmesi lazım. Ne kadar küçük keserseniz o kadar fazla gözükür.
O kadar da çıtır olur falan diyecektim sandım.
Nafia. Hayır. Nafia'dan ev ekonomisi. Misafirleriniz varsa, tofu pahalıysa incecik doğrayın. Bunları küp küp doğradıktan sonra görüşürüz. Pilavımızı koyduk bu arada, onu söyleyelim. iki su bardağına üç su bardağı su koydum. Hafif lapa gibi yapacağım. Çünkü herkes yapamaz hafif lapa gibi. Bunun özel bir şeyi var, oranı var, altın oran. Ne yaparsam yapayım lapa oluyor oranı. Onu uygulayacağım. Çünkü bu, bu tarz yemeklerde lapa pilav güzel oluyor. Bir de Ben bunu sunarken üzerine birazcık taze soğan keseceğim. Bunu da ilk defa ben yapıyorum. Hiçbir yerden çalmadım bu fikri. Ya ben bunu yaptım ama çekmedim. Bir ara çok yapıldı ya. Sen gördün mü?
Görmedim ben.
Tabii sen vegan olmadığın için.
Evet, bana, bana düşmüyor bu çekler.
Veganlar yani iki günde bir bunu yapıyor artık haklı olarak. Çünkü çok güzel gerçekten. Ben bayağı beğendim. Hazır videomuz açıkken bunları da Zeynepçiğimin aldığı nişastaya bulayalım. Bedava nişasta hep en güzel nişastadır. Fark ettiysen geldiğinde sana şey demedim. Kaç para tuttu vereyim. Mısır nişastası almış. Ve onu şöyle yine göz kararı. Bir kere Chinese, olaylı Chinese videosu çekmiştim. Orada bütün tofuları yakmışım. Altlarının bir kısmını. E tabi bir kısmı yanıcı ne oldu? Yanık yanık yedik. Bu sefer başında duracağım. Hem çekip hem şey yapan ben olmadığım için sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Büyükleri küçültün. Fazla gözüksün. Bunları biraz daha kızartıp dışının çıtır içinin pofidik olmasını sağlayacağız.
Tofu peşinde bekleyen bir Loki var burada.
O ne düşse yiyecek, ne düşse yiyecek. Diyette o, diyette. Sarmalarımızı çıkardık. Kankitom, bebitom, aşkitom yine sarma getirdi. Tamamen kendi rızasıyla. Bakın mücverimiz çok iyi durumda şu an. Burada keseyim, bozulmasın. Servis için bunu alı kullanacağım ve bunun nereden olduğunu herkes çok iyi biliyor. Bilmeyenler bilenlere yorumlarda yazsın. Her şeyi de ben söylemeyeceğim. Bu Zeynep tatlı patatesli, kabaklı, kapyalı, soğanlı, patatesli, normal patatesli, nohut unlu, silyum has koydum biraz. Karnıyarık otu tozuyla yapıştırdım yumurta yerine. Ya bayağı sağlıklı. Hı. Baksana incecik ve çok güzel pişmiş. Secim.
Sergi.
Secim nasıl olmuş? Ben bugün bayağı bir hamaratlığımı coşturdum.
O nedir?
Bir tatsana Allah'ını seviyorsan, nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. Bize yorumla.
Ama ne ki bu?
Çakma mücver.
Ha, onu diyecektim. Mücver mi diyecektim ama.
Ne tatlar alıyorsun? Dinle.
Kabak, havuç, biber,
Al. Gördükleri söylüyor. Bakıyormuş.
dereotu, maydanoz, dereotu, taze soğan.
Hayır, maydanoz yok, dereotu var. Taze soğan yok.
Yani senin kuru soğanların taze değil miydi?
Ha.
<laughs>
Ya yeşillendi mi diyor. Ver bana. Çok konuştun sen. Yalnız sunum tabağımın sunumluğu yeter değil mi bu kadar? Lütfen tabağımı çek. altı yüz elli liralık tabağım.
Babam çek.
Allah'ım geç kaldık. Misafirlerim gelecek. Kocam geldi. Kamerayı kocama. Gel sen benim yanımda dur.
Zeynep, Zeynep kurtuldu.
Ne?
Gelmeyeceğim mi? Aa sesi çıkmıyor. Kıyamam. Tamam tamam. Acaba bu yeterli mi? Biraz daha koysam mı nişasta?
Koy ya.
Nişastayı Zeynep'e aldırdım gelirken, dedim bana bir nişasta kat gel. Kimyon al. Yazıyorum böyle. Sen diyor yaz eksikleri ben gelirken alayım. Önce bunları nişasta aldık zaten biliyorsunuz. Tavamızı ısıtıp Zeynep'e yemek yapmayı öğretiyorum. Haftanın iki günü, bir günü Hülya'ya, bir günde Zeynep'e olmak üzere. Bunları şimdi bu sefer yakmayacağım seyircim. Geçen yakmıştım.
Geçen sefer çok güzeldi ama.
Beklentiler çok.
Yaktım ama güzel olmuş. Duydun mu? Bunları güzel kontrol, evet çok pahalı. Normalde biz böyle şeyler yapmıyoruz ama misafirlerimiz gelince. Çünkü bizden beklenen bu. Veganlardan tofu bekliyorlar hep. Bunlar hep masraf.
Fakir edebiyatı.
Ne?
Normalde biz hiç böyle şeyler yemiyoruz.
Fakir edebiyatı beni bitirecek diyorum.
Hayır hayır şöyle. Şimdi ben veganım ya, benden böyle değişik şeyler bekliyorsunuz değil mi? Kabul et. Hani ben sana taze fasulye pilav çıkarsam eğer geldiğinde diyeceksin ki bu kız anca YouTube'a çekiyor. Ama ben onları yapıyorum.
Bize düşmüyor.
Aynen, komşuda pişip onlara da düşsün diye onlara da yapıyorum. Bunları biraz kontrollü bir şekilde sallaya sallaya. Seyircim bak senin için pilav yap.
Sen pilav yiyeceksin.
Sen sadece pilav yiyeceksin. Bak senin yarınki kahvaltın, bir de sebze ve salatalık ayırdım sana özel. Sadece sana özel. Zeynep salatalıklarına yok doğradı. Sevgisini kattı.
Çok güzel oldu benim için.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Azar azar ye, bunu yine bitirme sakın.
Oruçlu oruçlu. Oruçlu oruçlu.
<laughs> Birkaç güne dağıt onu.
Bakın karıştıra karıştıra yapıyorum. Geçen videomu izleyin. Ne kadar güzel. Bir tane noodle yapmıştım. Noodle haşlandı, hamur oldu, vıcık vıcık oldu. Yanlışlıkla brokoli hem buharda haşlayıp hem yemeğe koyup üzerine su koyup bir de öyle haşladım. O da öyle çamur oldu. İstedim. Söylemiyor bana.
Çağlar'a kötü. <laughs> Görmemiştim. Ben de yeni gördüm. Alt dişinde.
Bakın bunun dışı hafif sarı renk almaya başlıyor. Yani böyle biraz daha farklı bir tona geçiyor. Daha olacak. Ya siz niye karışıyorsunuz? Ustaya karışılmaz. Ben profesyonelim. Hep söylüyorum. Teyzem nereye mi çekiyorsun yine? Bak anlıyor musun?
Camları silmedin mi?
Duydun mu? Nankör.
Bir daha söyler misiniz kameralara karşı?
Bir daha söyle. Bana gelmiş camları silmedim mi diyor.
Çağlar'ı son kez görüyorum videoda.
Sosu en son döküyorum. Zaten saat baksana yedi, yedi yirmi yedi oldu. Ay resmen geliyor. İyi ki başlamışız ha. Neler yaptım neler. Ben camları silmedim ama çalıştım. Ama ben sana ne dedim? Hayır silmem dedim. Kıyamam ya, ne uğraş.
O ızgara olmuş tek parça.
Tek parça. Daha sık sık böyle karıştırarak böyle güzel bir doku kazandırdık. Bir yandan da taze soğan da böyle şey yaptı. Asya mutfağına çok güzel gidiyor taze soğan. Ve bu artık hak ediyor sosu. Sana doğru yapayım. Böyle koyuyoruz. Altını kapattım şu an. Kokuyu alıyor musun? Bu şimdi zaten nişastayla da devreye girecek ve kıvamlı bir şey olacak. Biliyorsunuz tofuya nasıl muamele yaparsanız, neler katarsanız tofu o kadar lezzet kazanıyor. Şu anda burası ayıptır söylemesi tavuk gibi koktu. Ben bunu şimdiden koydum soğanına. Birazcık böyle karışsın birbirine diye. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır. O zaman ben bana da fazla. İki tane koyayım. İki kaşık.
Bana olmasın.
Ama nasıl ya? Çok az. Gençler sunuma gel. Şimdi şöyle koyuyor gibi yapacağım da sonra ekleyeceğim biraz daha hepsini koyunca. Diğerlerini de hazırlayıp sofrada görüşürüz. Hazır mıyız sofraya? Böyle bir sofra yok. Buyurun. Ah bu veganlar ne yiyor? Gerçekten şov yani. Şu anda açtık kendimizi. Kibarcık koydum çünkü isteyen biraz daha alır ve yiyecek çok şey var. Her şeyin yenmesini istiyorum. Böyle güzel bir davet olamaz. Kim yaptı? Tabii ki de ben. O zaman umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yazmayı, takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bize afiyet olsun. Kek de gelecek de onu şimdi göstermeyeyim. Sonra çekeriz onun videosunu. Hadi bay bay. Bay bay.